Sağ olun.
Başkanım, hafif bir tempoda başlayalım. Yavaş yavaş.
Devrim kadının ayak izinde. Devrim. Yavaş arkadaşlar. Yavaş yavaş. Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Alkış, düdük!
Korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
İstiyorum arkadaşlar. Yok öyle.
Bugün yaşam hakkı elinden alınmış ve şiddet görmüş ve şiddet görmeye devam eden tüm kadınlarımızın sesini en üst seviyeye çıkarmak için bu birlikteliği sağladık. Kıymetli dostlar, kadın cinayeti politiktir ve biz bu politikanın karşısında duracağız. Dimdik hep birlikte sesimizi en yukarıya hep beraber taşıyacağız. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyete bize emanet etmesi ve kadınlara verdiği değer doğrultusunda bundan sonraki mücadelemizi bu bakış açısıyla mücadeleye devam edeceğiz. Birlikte özgürüz, birlikte yürüyoruz ve biz Buca'mızda, ülkemizde kadınların, çocukların özgürce sokaklarda yürüyeceği günlerde buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.
Nice kız çocuklarımız tarikatlar ve dini inançların arkasına sığınarak, nice kız çocuklarımız gelenek ve göreneklerin arkasına sığınarak babaları, dedeleri yaşlarındaki erkeklerin karısı olmaya zorlanmıştır. Okul sıralarında olması gerektiği yerlerde, evde, çocuğu kucağında karanlık eril zihniyetin de desteklediği bir dönem içerisinde çocuklarımız oyun oynama yaşlarında.
çocuklarında, kucaklarında bebekleriyle birlikte karanlık zihniyetin içerisinde yitip gitmektedir. Bu hikaye, annem 13 yaşında evlendirilmiş. Derdi ki, ahırda yeni doğmuş buzağıyla oynuyordum. Alnında bir tutam saç vardı, hiç unutmuyorum. Kemik tarağını çalmıştım yengemin, buzağının saçlarını tarıyordum. Abim geldi, bir küfretti, sonra ensemden tuttu, koca kadın oldun, oynuyor musun hala, yürüseni verdik dedi. Verilecek bir şey miyim ben? Yengemden tarağını istesem vermezdi. Ben neden bu kadar kolay verildim? 30 koyun, bir hamile at, 11 reşadiye karşılığı verilmişti annem. Anneannemin tek kızı, üstelik 8 erkekten sonra 7 yaşına kadar emzirdiği kızı. Eski Ford minibüse bindirdiklerinde aklında kalan tek şey arabanın önünde süsledikleri oyuncak bebekmiş. Dönüp arkaya baktığında yerde baygın annesini görmüş. 11 kişilik bir ailenin en büyük çocuğu ile evlendirilmiş. Büyük derken lise 2 öğrencisi. Kazanda yemek pişermiş. Derdi ki, ben de görünce kazana girip denizcilik oynardık. Bursa'da deniz var, üzerinde de gemiler var diye. Üzerine de hayal gücümden ekleyerek tuhaf hikayeler anlatırdım benden küçük görümcelerime. Bir suç işlenirse sıra dayağından geçerlermiş. Çocuklar bardağı kırdı, onu da döverlermiş. Evdeki küçük bebeler ona anne dermiş. Çok sevinirmiş, evcilik oynadığını düşünürmüş. Karnı büyümüş, karnında bir şey varmış. Demet ablam, sonra 6 aylıkken kucağında bir burun deliğinden kan gelen, ardından çok şükür uyudu dediği ama hiç uyanmayacak olan maviş kızı Demet. Yaş 14. Artık farkında bir evlat ve çocukluk kaybettiğinin. Yaş 15. Artık farkında tekrar hamile olduğunu ve bakımsızlıktan böbreklerini kaybetme raddesine geldiğini. Yaş 16. Artık farkında cılız ve sürekli hasta bir kızının olduğunu. Adı Özlem. Çünkü kocası asker, çekiyor dibine kadar özlem.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!